Kaza Akçakoca'ya bağlı Esma Hanım köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Battallar mevkinde fındık toplamaktan dönen mevsimlik tarım işçilerini taşıyan traktör sürücüsü A K'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu römork şarampole yuvarlandı. Kazanın yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesiyle bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri şarampole uçan traktördeki yaralıları ambulans ekiplerine ulaştırdı. Kazada yaralanan on üç kişi ambulanslarla Düzce'deki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili olarak geniş çaplı inceleme başlattı.
Apo. Apo.
Gel abi. Gel abi gel gel gel. Gel gel.
Abi yolu aç. Buradakiler yolu açsın.
Normal arabalar.
Son araba gidecek olan.
Aynen. Biz de girersek kim bakacak? Senin ayakkabılarını giydirelim.
Beyler bir açın şurayı, biraz açın be. Biraz açın, biraz açın şurayı.
Yola. Kolun altına gir. Bir kolun altına. Kaldırma öyle değil, arkadan değil. Böyle bak. Dur, dur. Böyle. Bak böyle.
Tekrar yapacağım seni. Bir dakika.
Yavaş yavaş yavaş.
Fatih.
Yol açın.
Sultan abla. Bu hastayı al ambulansa.
Tamam.
Şimdi aynı şekilde bir, iki, üç ve kaydırıyoruz. Tamam mı? Kaydırıyoruz. Tamam.
Yavaş yavaş
Şunu yukarı çıkartalım.